Merhaba çocuklar. Bugün sizinle duyguları öğreneceğiz. Duygular nedir? Duygular, yaşadığımız olaylara verdiğimiz tepkilerdir. Herkes farklı durumlarda farklı duygular yaşayabilir. Peki duygular nedir? Duygular, yaşadığımız olaylara verdiğimiz hislerdir. Bir kişi bir olaya sevinirken başka biri üzülebilir. Bu çok normaldir. Çünkü herkesin duyguları farklıdır. Hangi durumlarda mutlu oluruz? Ne zaman üzülürüz? Kızdığımızda ne yaparız? Bunlara bakacağız bugün. Hadi başlayalım. İlk duygumuz mutluluk. Mutluluk, iyi hissettiğimiz, keyifli olduğumuz bir duygudur. Sevdiğimiz şeyleri yaparken mutlu oluruz. Mutluluk, kendimizi iyi hissettiğimiz bir duygudur. Oyun oynarken, sevdiğimiz biriyle vakit geçirirken ya da güzel bir haber aldığımızda mutlu olabiliriz. Mutlu olduğumuzda genelde güleriz ve enerjik hissederiz. İkinci duygumuz üzüntü. Üzgün olduğumuzda ağlayabiliriz ya da sessizleşiriz. Ama üzülmek de normaldir. Bazen bir oyuncağımız kırılır ya da bir arkadaşımızla tartışırız. O zaman üzülürüz. Bu çok doğal bir duygudur. Üzgün olduğumuzda ağlayabiliriz veya sessiz kalabiliriz. Üzüntü geçicidir ve kendimizi daha iyi hissetmek için konuşmak faydalıdır. Üçüncü duygumuz kızgınlık. Kızgın olduğumuzda bağırmak isteyebiliriz. Ama başkalarına zarar vermemeliyiz. Biri hakkımızda kötü konuştuğunda veya oyuncağımızı izinsiz aldığında kızabiliriz. Bu duygu da çok normaldir. Ama kızgınken başkalarına bağırmak ya da vurmak doğru değildir. Derin nefes almak sakinleşmemize yardımcı olur. Dördüncü duygumuz korku. Korktuğumuzda saklanmak ya da ağlamak isteyebiliriz. Korkularımızla yüzleşmek onları azaltır. Karanlıktan, yüksek sesten veya tanımadığımız kişilerden korkabiliriz. Korktuğumuzda saklanmak ya da yardım istemek isteyebiliriz. Ama unutma, korkularımızla konuşmak onları yenmemizi sağlar. Güvendiğimiz biriyle korkularımızı paylaşmak bizi rahatlatır. Şimdi öğrendiklerimizi hatırlayalım. Çok sevdiğimiz bir oyun oynarken hangi duyguyu yaşarız?
Kızgınken ne yapmalıyız? Aşağıdaki yüzlerden hangisi üzgün? Şimdi buradaki resimlere bak ve duyguları söyle. İlk resmimizdeki duygu mutluluk. Mutlu olduğumuzda gülümseriz. Şimdi ikinci duyguya geçelim. İkinci resimdeki duygumuz nedir? Kızgın. Burada kızgın bir çocuk var. Kızgın olduğumuzda başkalarıyla konuşmak istemeyiz. Üçüncü fotoğraftaki duygumuz üzüntü. Bakın burada Sünger Bob gözleri dolu bir şekilde bakıyor. Son resimdeki duygumuz korku. Bugün duygularımızı öğrendik. Tüm duygular normaldir. Duyguları anlamak kendimizi daha iyi ifade etmemizi sağlar. Duygularımızı paylaşmak bize iyi gelir. Unutmayalım, bütün duygular normaldir. Mutluluk da, korku da, kızgınlık da bizlerin bir parçası. Duygularımızı tanımak onları kontrol etmemizi kolaylaştırır ve en güzeli duygularımızı paylaşmak kalbimizi hafifletir.